Kolay gelsin. Halatınız nerede? Böyle ağzı açık mı bırakıyorsunuz?
Böceklenmiş. Başkanım ben fark edemedim.
Evet. Bak. Şubat iki bin yirmi beşte dolmuş.
Evet. Şey, başkanım.
Buna ne diyeceğim? Hı?
Kullanmıyoruz başkanım.
Nasıl? Yani kullanmadığınız ürün burada ne işi var?
Yani biz vallahi billahi
Ne onlar?
çörek otu.
Tamam. O çörek otu. Şu ne? Bu da mı çörek otu? Şu.
Bakayım başkanım elim.
Bak şunların üzerinde fare pisliği var. Nedir o? Süt mü?
Süt başkanım.
Onları kullanmıyoruz başkanım.
Ya kullanmadığın şeyin burada ne işi var? Gözünü seveyim.
Haklısınız.
Kullanmıyorum diyorsun. Bak beş beş iki bin yirmi beş. beş ay geçmiş.
Haklısınız başkanım.
Yani kendi yemediğin şeyi başkasına yediremez.
Yedirmiyorum vallahi başkanım.
Ya ama var bak bunlar, bunlar ne?
Kullanmadım başkanım.
Ya kullanmadığın bir süt beş ay burada niye beklesin?
Haklısınız.
Bu ne? Yağ mı?
Katı yağ başkanım. Böcekler.
Kullanmadığını nasıl garantileyeceğiz? Böyle bir şey yok.
Haklısınız başkanım.
Burayı derhal kapatıyorsunuz. Derhal.
Hemen kapatıyoruz başkanım.
Hiç. Derhal kapatıyorsun.
Emredersiniz başkanım.
Hiç. Gereken işlemleri yapın.
Anlaşıldı Sayın Başkanım.
Seni hakkında suç duyurusunda da bulunacağız. Artık yasa ne diyorsa onu yapacağız. Ondan sonra bakacağız.
Özür dilerim başkanım da yani bana yine güven.
Benden özür dileme, halktan özür dile. Sen neticede bunu halka yediriyorsun. Bana değil ki.
Haklısınız başkanım.
Başkanım faaliyeti durduruyoruz.
Dur dur.